Yönünde bir değerlendirmeleri var onlar tarafından. Görüşleri bu yönde. Bu da düşünüldüğü zaman bu kurumun düzenlediği ödül töreni, bunun sarayda yapılmış olması, ödülün verildiği kişiler, liyakat ve meslek ilkeleri göz önüne alındığı zaman nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle hepsini ayrı ayrı değerlendirmek gerekir tabii. Öncelikle şunu söyleyeyim. <clears throat> Türkiye'de onlarca gazetecilik örgütü var, meslek örgütümüz var. Bu ödülleri gazetecilik ödülü olarak kabul etmek her şeyden önce hem mesleğimize, gazeteciliğe hem de bu gazetecilik meslek örgütlerine hakaret olur. Bu ödüller gazetecilik ödülü değil. Bu ödüller gördüğüm kadarıyla yani hem veriliş gerekçeleri hem sizin söylediğiniz verildiği yer hem orada yapılan konuşmalar itibarıyla siyasi iktidara yakın olan kişilerin bir takım faaliyetlerinden dolayı ödüllendirildiği bir tören. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bakıldığında orada sadece habercilik yani ya da sadece yayıncılık gibi faaliyetler de ölçüt alınmıyor. Bakıyorsunuz işte Bayraktar'a da ödül veriliyor ya da Fahrettin Altun'a da ödül veriliyor. Şimdi <laughs> birisi özel bir girişim, öbürü devletin bürokratı. Yani dolayısıyla bunları yayıncılık, gazetecilikle olarak değerlendirmek asla mümkün değil. Derneğe gelince, Anadolu Yayıncılar Derneği'ne gelince bu dernek de aslında bu siyasi iktidar 2002 yılından bu yana birçok alanda olduğu gibi gazetecilik alanında da çeşitli dernekler kurduruyor ve kendisine yakın kişileri bu derneklerin, kuruluşların, birliklerin başına getiriyor. Ve bunlar zaman içerisinde bazıları bir bakıyorsunuz yok oluyor. Bir dönem hatırlarsınız Salih Memecan'ın ve onun yanındaki bir takım kişilerin kurduğu Medya Derneği vardı. Bugünlerde bile okunmuyor, yok böyle bir dernek. Bu dernek de Anadolu Yayıncılar Derneği de böyle bir dernek. 5-6 yıl öncesine kadar hiçbir şekilde varlığından haberimiz olmayan bir kuruluştu. Şimdi 6 yıldır ödüller veriyorlar. Başkanına bakıyorsun Sinan Burhan denilen şahıs Akit gazetesinde yazıyor. AKP'den milletvekili adayı olmuş. Sürekli iktidar partisinden bir takım kişileri ziyaret eden, onlarla birlikte görünmekten hoşlanan, bunu göstermeye çalışan bir kişi. Web sitesini açıyorsunuz bu derneğin, başkan dışında yönetim kurulu üyelerinin isimleri bile yok. Yani ne zaman kuruldu, neden kuruldu hiçbir şey belli değil. Tamamen neredeyse sadece ödül vermek üzerine kurulmuş bir dernek diğerleri gibi. Ben biliyorum Ankara'da eskiden bazı dergiler, dernekler vardı. Onların da yılda tek faaliyeti olurdu ödül vermek. O ödüller aracılığıyla kendilerine bir takım itibar sağlarlardı. Onun üzerinden işte dergilerine ya da kuruluşlarına reklam alırlardı. Bir takım gelirler elde ederlerdi. Bu dernek de öyle. Bu ödüller üzerinden kendisi itibar, siyasi iktidar nezdinde itibar sağlamaya çalışan bir kuruluş. Fakat dikkat çeken şeylerden biri şu.
Daha önceki yıllardaki ödüllerine de bakıyorsunuz. İşte bu 6. ödülü. Oradaki bazı kişiler, yani siyasi iktidara yakın gazeteciler artık gözden düşmüşler. Yani bu ödülleri siyasi iktidarın gözdelerini göstermesi açısından da dikkate değer buluyorum doğrusu. Mesela ödüller açıklandığında işte Veyis Ateş, Hadi Özışık ve Ece Üner gibi isimler de var. Ama dün sarayda yapılan törene bakıyorsunuz, bu isimler orada gözükmüyor. Neden? Sedat Peker'in iddiaları sırasında bu kişilerin gazetecilikleriyle ilgili, özellikle Hadi Özışık ve Veyis Ateş'in gazeteciliğiyle ilgili birçok soru işareti ortaya çıkmıştı. Gazetecilik dışı faaliyetleri, işte bir karanlık dünya ile ilişkileri ortaya çıkmıştı. Rüşvet iddiaları ortaya atılmıştı. O nedenle saraya bile gelmediler zaten. Yani onlar bu kadar kısa süre içerisinde gözden düşmüş oldular. Bu bence önemli. Ayrıca Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında bir şey dikkatimi çekti. Ödüller, bu dernek ödülleri açıklarken yerli ve milli bir ödül olduğunu söylüyor. Ödül verilen kişilerin yerli ve milli kişiler olduğunu söylüyor.
Sayın Bildirici, gazetecinin...
Tayyip Erdoğan da dün konuşmasında mankurtlardan bahsetti. Yani bu ödül alan kişilerin yine yerli ve milli kişiler olduğunu ve kültürel ve milli değerlere sahip çıktığını söyledi ve mankurtlara karşı faaliyet gösterdiklerinden bahsetti. Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan geçen yılda bağımsız ve eleştirel medyayı virüs medyası olarak tanımlamıştı. Yani gördüğüm kadarıyla bağımsız eleştirel medyada çalışan biz gazeteciler olarak diyelim artık, virüs medyasından mankurt medyacılığa dönüşmüş olduk. Yani ben buradan da şunu çıkarıyorum. Tayyip Erdoğan'ın bağımsız ve eleştirel medya olan kızgınlığı giderek artıyor. Neden? Çünkü medyanın büyük bölümünün hakim olmasına rağmen hala gündemi belirleyemiyor ve onların oradan gelen bilginin topluma akışını engelleyemiyor. Asıl kızmasının nedeni bu sanıyorum. Yani çok uzattıysam kusura bakmayın.
Yok, rica ederim. Ben zaten size soracaktım. Gazetecinin millisi olur mu, yerlisi olur mu? Türkiye'deki milli ve yerli gazetecilerle basın özgürlüğü gider mi diye soracaktım. Siz bunlara zaten yanıt verdiniz ama isterseniz şuraya bakalım. Evet,
Tabii yani şunu söyleyeyim, yerli ve millilik diye bir gazetecilik ölçütü olamaz. Yani kişiler nasıl olur bilemem. Elbette herkesin, her gazetecinin de her insan gibi düşüncesi vardır, siyasi yaklaşım vardır ama gazetecilik için ölçüt olamaz bunlar tabii ki. Bizim tek ölçütümüz vardır. Gerçek ve kamu yararı, başka bir şey değil.
evrensel gazetecilik ilkeleri açısından değerlendirdiğimiz zaman bu yaklaşım nereye oturur Sayın Bildirici?
Yani bu yaklaşım şu, yani gazetecileri kendi siyasi partisinin propagandistleri haline getirmek istiyorlar. Yapmaya çalıştıkları ve gazeteci görmek istedikleri nokta bu. Yani Gazetecilerden bekledikleri bu mesleği yapıp evrensel ilkelere göre bilgiyi topluma ulaştırmak değil, tam tersine bilgiyi topluma ulaştırmamak ve sadece kendilerine söylediklerini gerçek kabul edip aktarmak. Biliyorsunuz bu siyasi iktidar son dönemde zaten hem bağımsız eleştirel medyadan hem de sosyal medyada yayılan bilgilerden çok yakınıyor. O konuda yasal düzenlemeler yapma hazırlığı içerisinde. Bunun da nedeni tabii ki orada gerçekten dile getirilmesi, ifade özgürlüğünün her şeye rağmen, bütün baskılara, bütün engellemelere rağmen engellenememesi aslında bütün sıkıntıları bu sanıyorum.
Evet, bir medya mensubu ödüllendirilecekse ya da bir medya kuruluşu ödüllendirilecekse evrensel olarak kriterler neler?
Yani şöyle bir defa her şeyden önce bir medya kuruluşu gazetecilik ödülleri veriyorsa ya da yayıncılıkla ilgili ödüller veriyorsa o ödüllerin kriterlerinin açık olması lazım, şeffaf olması lazım. Anadolu Yayıncılar Derneği'nin kime neden böyle bir ödül verdiğinin gerekçesi bile açıklanmadı. Yani bir gazeteciye işte yılın araştırmacı gazeteci ödülü veriliyor. Mesela Akit Gazetesi'nden Murat Alan yanlış hatırlamıyorsam. Gerekçesi yok mesela. Bir tek Hilal Kaplan'a kitabından dolayı ödül veriliyor. Ama biliyorsun Hilal Kaplan hem bir gazeteci yazar, Sabah gazetesini yazıyor. Hem de TRT Yönetim Kurulu üyesi. Yani hem devlet memuru hem gazeteci olarak görünüyor mesela. Yani ödüllerin hiçbir şekilde kriterleri yok. Ve ben şunu çok önemsiyorum doğrusu. Gazetecilik ödülleri gerçekten etkide bulunan, o yıl içerisinde ses getiren, toplumda bir dönüşüme neden olan, yankısı olan ya da araştırma biçimiyle, işte çalışma biçimiyle dikkati çeken haberleri, çalışmaları verilir. Hani iz bırakan gazetecilik ürünlerine verilir. Aslında temel ölçüt budur. Ama böyle bir şey yok. Yani şu anda o sahneye çıkan, gazeteci diye çıkan insanların yaptıkları şeylere bakıyorsunuz. Yok yani. Örneğin Abdülkadir Selvi'ye yılın köşe yazarı ödülü verilmiş. Yani benim Abdülkadir Selvi'nin mesela yazılarından en çok hatırladığım şey Tayyip Erdoğan kendisini aradığında ne kadar mutlu olduğunu aktardığı yazı yani. Bunu görüyorum. Diğerlerinden de öyle. Hani bir açık faaliyet yok. Yani bir kişiye neden ödül verildiğini bile açıklamamışlar. Burada sanıyorum temel amaç işte saray nezdinde bir kişilerin ne kadar itibarlı, ne kadar gözde olduklarını göstermek. Onun ötesinde başta da söylediğim gibi bunu gazetecilik ödülü olarak görmek mümkün değil.
Hukuk devleti ölçüleri göz önüne alındığı zaman Sayın Bildirici, bu tehlikeli bir yöntem midir?
Tabii ki. Tabii ki tehlikeli bir yöntem, yani yanlış bir yöntem diyeyim. Şöyle, burada Gazeteci olarak Cumhurbaşkanı tarafından ödüllendirilmiş oluyor aslında bu kişiler. Yani hani sadece derneğin ödülü olmaktan çıkıyor. Bu tören sarayda yapıldığı için bizzat Cumhurbaşkanı, bizzat devlet tarafından ödüllendirilmiş kişiler haline geliyorlar bu kişiler. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ülkede her şeyde söz sahibi olduğu ve her şeyde etkili olduğu, tek karar mekanizması olduğu düşünülürse o zaman o kişileri bu ödüllerin getirdiği konum çok daha rahat anlaşılacaktır sanıyorum. O nedenle de Cumhurbaşkanı'nın ve devletin böyle bir ödül törenine katılmasını evet gerçekten yanlış buluyorum ben de.
Devlet sanatçısı diye bir kavram var. Yakında devlet gazetecisi diye bir kavram da çıkabilir mi bilemiyorum ama Sayın Bildirici dediğiniz gibi gerçekten de çok ciddi tehlikeler içeriyor. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bilgilerinizi, birikimlerinizi aktardığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar size.